Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile karşınızdayım. Arkadaşlar, sizler için her gün özenle hazırladığım yepyeni haberlerden oluşan yeni videolarımı Magazin Hayatı kanalımda sizlerin beğenisine sunmaktayım. Umarım kanalımdan ve videolarımdan memnun kalıyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olup son magazin haberlerinden en önce sizin haberiniz olmasını istiyorsanız zil sesini de açık bırakmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar, işte Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Elçin Sangu'dan yepyeni görüntüler geldi. Sangu'nun bu şoplu fotoğraflarını sizler için kendim düzenledim. Umarım hazırladığım montajlı fotoğrafları beğenirsiniz. Eğer beğenirseniz beğeni butonuna basmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar, şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.